Merhabalar, e, fonksiyonel antrenman Level ikiye hoş geldiniz. E, şimdi sizlerle yine tek bir dört hareket yapacağız. E, öncelikle stretching egzersizimizle başlayacağız ve ısınmayla başlayacağız. Ondan sonra antrenmanımıza başlayacağız. Yine aynı prensipte çalışacağız. otuz saniye egzersiz, on beş saniye dinlenme. Yalnızca ip atlamayı, ip atlayacağız bugün sizlerle birlikte. O yüzden yanınıza almanız gereken ekipmanları söylüyorum şimdi size. Mutlaka bir tane ip alın yanınıza. Ee, ipiniz yoksa eğer biz ip atlarken, yani ben ip atlarken bu şekilde olduğunuz yerde kollarınızı da hareket ettirerek bana, e, eşlik edebilirsiniz. Daha sonra iki tane küçük ya da işte bir kiloluk, e, bir litrelik su şişelerinden alın yanınıza. Onlarla bir egzersizimiz olacak. Ee, onun haricinde farklı bir egzersiz, e, farklı bir ekipmana ihtiyacınız yok. Ee, şimdi yavaşça başlayabiliriz. Şimdi tekrar koşarak başlıyoruz. Olduğumuz yerde küçük jogla başlıyoruz. Bunu birazdan hızlandıracağız sizlerle birlikte. Salla kollarını, salla kollarını, salla, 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 salla. Şimdi yavaşça, yavaşça hızlan. Yavaşça hızlan, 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 hızlan. Şimdi çek dizlerini, çek dizlerini, çek, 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 çek. Çek, devam et. Devam et, devam et. Devam, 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 devam. Bırakma. Bırakma. Evet, yavaşça durdun. Salladın kollarını. Ellerini yukarıda birleştirdin. Şimdi sağ taraftasın. beş defa. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi beş defa. bir, iki, üç, dört, beş. Yavaşça toparlandın, açtın kollarını geriye. Buradan geriye. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi önde birleştirdin ve çektin kolunu. Ters kol. Güzel. Şimdi yavaşça öne doğru eğildin. Gövden tepsi gibi. Dümdüz bir şekilde kollarını doğru uzattın. Yavaşça öne doğru yürüyorsun. Şimdi yavaş bir şekilde gel geriye.
Olduğun yerde kal. Yavaşça toparlan. Bacaklarını aç. Öndesin. Toparlan. Şimdi sağ taraftasın. beş kere bir, iki, üç, dört, beş. Diğer tarafa. bir, iki, üç, dört, beş. Yavaşça toparlan. İlk hareketimiz ip atlayacağız. İkinci hareketimiz ağırlıklarınızı alıyorsunuz. Fonksiyonel antrenman level birde yaptığımız squat hareketini yapacağız. Fakat bu sefer su şişelerinizi ya da küçük ağırlıklarınızı, dumbbelllarınızla shoulder press yani omuz press hareketinizi yapacağız. Yavaşça çöktüm. Basarken kollarımla birlikte yükseliyorum. İnerken kollarımla birlikte indim. Basarken kollarımla birlikte yükseliyorum. Üçüncü hareketimiz, izliyorsunuz. Ellerim yerde, bacaklarım yerde. Burada çektim, sıçradım, indim, ellerimi yere koydum ve bacaklarımı attım. Bakın burada her seferinde öne doğru gitmeyin. Mutlaka ellerinizle ilk olarak ayaklarınızın önüne doğru iniyorsunuz. Buradan bacaklarınızı geriye doğru atıyorsunuz. Yine gelirken bakın şu, şu değil, bacaklarımı çektim, sıçradım. Tamam. Güzel. Dördüncü hareketimiz. Yine bunu da su şişenizle yapabilirsiniz ama bir litrelik bir şişe olursa iyi olur. Şimdi kendi mataramda da göstereceğim size şişeyle nasıl yapacağınızı. Çok hafif büküyorum dizlerimi. Dik duruyorum. Nefes aldım. Burada nefesini verirken kaldırıyorsun öne doğru ve atıyorsun yukarıda, tam göğsünün hizasında yakalıyorsun ağırlığını. otuz saniyede bunu yaptıktan sonra antrenmanımız bitecek. Size matarayla ya da su şişesiyle nasıl yapacağınızı da göstereyim. Ortasından tuttum. Yukarıda yer değiştirdim. Tamam. Şimdi başlayalım. İlk olarak ip atlayacağız. Evet, başladık. Hadi bakalım.
Çok hafif bir şekilde yerden yükselmeniz yeterli olacak. Devam. İpiniz yoksa olduğunuz yerde çok küçük sıçramalar gerçekleştirebilirsiniz. Devam. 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 Küçük küçük sıçramalar. Küçük, küçük, küçük. Devam ediyorsun. Devam. Oh. Evet, yavaşça bıraktın. Suyundan yudumlayabilirsin. İyi yorulduk. Şimdi, evet, on beş saniyen bitmek üzere. Kollarını omuz hizana alıyorsun. Squat shoulder press yapacağız. Nefes alırken aşağıya doğru iniyorsun. Evet, süre başladı. Bas. Bas. Bravo. Bravo. Harikasın. Devam. Devam. Çok güzel. Bas. Bas. Son on iki saniye. Bas. Harikasın. üç, iki, bir. Yavaşça bırak. Bravo sana. Tekrar suyundan yudumla. Oturma kesinlikle. Harikasınız. Son iki tane egzersizimiz kaldı. Evet, hazır. Ellerin yerde. Bacakların geride. Nefes al. Nefesini verirken çek bacaklarını. Kalk, sıçra ve in. Devam. Hadi bakalım.
At bacakları yukarıda. Mutlaka elini birbirine vuruyorsun. Yoksa elini yukarı kaldırmaya gerek duymazsın. Hadi devam. Az kaldı, haydi. Son beş, dört, üç, iki, son. Evet, hemen suyunu iç. Harikasın. Harikasın. Alt komşunuz inşallah duvara vurmuyordur. Bugün biraz fazla gürültü yaptınız çünkü. Evet, son egzersizimiz. Gördüğünüz gibi ben de nefes nefese kaldım. Şimdi ağırlığı ya da su şişesini gövdenin önüne doğru sallandırıyorsun. Bacaklarını büktün ve hafif e, parmak uçlarını dışarıya doğru açtın. Burada dik duruyorsun. Nefes al. Nefesini verirken başla. At ağırlığı ve yakala. At ve yakala. Devam. Devam. Harikasın. Harikasın. Belini zorlamamak için gövdene çok hafif bir salınım verebilirsin. Son beş, dört, üç, iki ve son. Harikasınız. Harikasınız. Herkes kendini bir alkışlasın. Bravo size. Antrenmanımız bitti. Şimdi stretching çalışmasına başlayacağız. Yavaşça salla kollarını, salla bacaklarını. Nabzımızı yavaş yavaş düşürmek için hafif bir olduğumuz yerde jog yapalım. Salla kollarını ve salla bacaklarını. Hafif. Evet, cross check. Hafif. Hafif. Harikasınız. Evet, geç tekrar. Jog'a. Evet, nabzımı yavaş yavaş düşürdükten sonra kollarımı kaldırıyorum yukarıya. Uzadım tekrar. Şimdi sağ taraftasın. Sol.
Kollarını arkada birleştirdin. Aşağıya doğru bastın. Ellerini önde birleştirdin. Çektin. Ters kol. Gördüğünüz gibi dört harekette, sadece dört harekette kan ter içinde kaldık. Şimdi bu, bunun etkisi gün boyu devam edecek. Dediğim gibi kaç dakikanızı, on beş dakikanızı bile ayırmadan çok ciddi efor harcatan antrenmanlar yapabiliyorsunuz. Bu antrenman modelinin özelliği bu. Öne doğru eğildim. Uzat kollarını aşağıya doğru. Ellerini yere değdirmeye çalış. Güzel. Şimdi sağ ayağını öne doğru at. Sol ayağın geride. Gövdeni aşağıya doğru bas. Gidebildiğin üç noktaya kadar git ve bekle. Ters tarafa. Ortaya gel. Uza öne doğru. Yavaşça toparlan. Evet, geçmiş olsun. Kendinize iyi bakın. İyi dinlenmeler dilerim. Görüşmek üzere.